Let the darkness take control.
Bu ne? Tamam bitti Hasan. Bitti.
Let the darkness take control.
Kaç yüz takım geliyor arkadan?
Adam atlamadı galiba.
Atlar atlar şimdi renderlanır şimdi.
Adam atlamadı ki.
Aslanlarım bizi burada yalnız
Pocinki adam atlamaz mı be? Bir de üstünden geçiyorsun.
yani atlarlar sakin.
Oğlum atlamadılar işte. Atladılar, dörtlü atladılar.
Bazen renderlanmıyor dediği gibi hocam.
Hayır lan. Şeyler sonra atladı. Gerizekalı.
Belki senin kulaklık çok kötü patlıyor ha.
İşaretlediğin yerde.
Evet.
Arkamıza atlamışlar oğlum adamlar lan.
İşaretledim. Sesi kapattım mı? Hadi.
Kar atıyor. Maşallah ne silahlar bulmuşlar. İki tanesini aldım. Hasan bas bas, tek kaldı Hasan gel. Tek kaldı, o da arkaya kaçıyor gel. Tamam bitti Hasan. Bitti bitti bitti.
Helal hocam.
Çok iyi bastınız hocam.
Aynen adamlar hepsi Hasan'a kilitlenince beni es geçtiler. Şunu alalım da şu dursun. Hasan X-Mix var mı? Bir şeyler var mı ya?
Hocam benim şeyimde 4 vardı.
Hayır.
Sen nerede öldün tam?
Ama aldılar mı bilmiyorum. Hocam ben 4 numarayım o tarafta hocam. Haritadan bakın istiyorsanız.
Şimdi o...
Tarafta hocam sağ.
Sağ tarafta. Sağ arkada hocam. Hocam burada zaten.
Önünüzde hocam. Önünüzde. Tam bu.
He hocam bu.
Heh, tamam.
Almışlar mı hocam?
Yok yok duruyor tamam. İyi oldu bu. Hasan ne yaptın? Hadi gidelim hadi.
Gidelim gidelim.
Gel burada araç var. Şu aracı al gidelim hadi. Aracı sür hadi hadi. Sür de biraz dinlendir beni.
Alttan birinci şahıs oynuyor.
Berke.
Efendim.
Öldük yine.
Evet.
Devam ki. Sür. Drop görürsen drop'a git. Uçak kovala. Buradan nereye gidebiliriz? Yani Skull'a bir bakabiliriz. Roza'ya bakabiliriz. Vallahi ya, yani adam düz yolda illa şu aracı bir kaydıracak. Al bir de araç.
Aa, araba öldü hocam, araba öldü.
Aynen, aracı sıkıştırdı bir de oraya.
Araba diye bir şey kalmadı.
Adamın değişik bir fantazisi var ya. Yani bilemiyorum artık. Hı, Toki'den atış geldi. Bakalım bakalım şu Toki'deki kardeşlerimize ne yapıyorlar burada. Hani bunlar nereden attılar birbirlerine ya? Ya bu Toki'den nefret ediyorum ya. Evin içine giriyorlar, çıkmıyorlar bir de oradan 10 saat. Gördüm adamı şu çatıda.
Marked a location.
Ver o kelleni. Zıplıyor maymun gibi ama.
Sen o açıdan nasıl düşürdün lan o adamı?
Oha! Hocam gelin gelin buraya gelin.
Gel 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 gel.
Şuraya gelin. Arkadan da sıkıyorlar. Azıcık daha sol. Sola gelin.
Hangi arkadan?
Rozhok'tan. İçeri girelim hocam. Sukula girin.
Oğlum Rozhok'ta adam yok lan. Nerede var adam?
Hayır, oradan bir yerden biri daha sıktı.
Oradan sıkmadılar ya. Hepsi şeyden sıktı. Ha, adamlar gelmiş evet, dibimize kadar gelmişler gel. Hasan çok az enerjisi var. Çık vur. Solunda. Beni düşürdü. Çok enerjisi var. Solunda, duvarın solunda hemen. Diğeri de sağa açtı yalnız. Bir tane de sağda vardı. Dikkat et. İki kişi mi aldın?
Bitti hocam bitti.
3 kişi Sağdakiler kaldı hocam.
Şey var mı? Kit mit bir şey ya. Adama çok vurdum da düşmedi ya. Kafasına kafasına saydırdım. Nasıl düşmüyor? İlginç ya. Ki şeye gelmişler çatıya. Buggy geldi arkaya bir tane.
Rushlıyor onlara.
Bir tane yedi benden. Ne var dropta?
Groza var hocam.
Arkaya bir tane buggy gitti ama.
Oo, bana çok vurdular.
Nereden vurdular sana? Nereden sıktılar?
Bilmiyorum ki. Anlayamadım.
Oo, biri bana deniyor.
Önümüzdeki evler.
Oo hocam.
Tamam, aldım onu. Tekini aldım.
Araç sesi geldi.
Araba araba araba.
Onu kaldırıyorum.
Araba hocam.
Aynen.
Tank tank.
Nerede? Size geliyorum hocam.
Dropta dropta.
Çok iyisiniz hocam.
İyi oldu bu.
Kaç? 3 kill mi hocam?
Dikkat et ha. Aynen çatıda adam var. Çıkma öyle, çıkma.
Dürbün yok ki anasını ya.
Ah be. Nereye kaçtı bu? Ya, saç tıraşı yaptık adama ya.
Yusuf hocam dikkatli olun.
Adama saç tıraşı yaptım bildiğin.
Aa yanlış oldu. Ben bir şuradan dürbün çekmeye gidiyorum.
Çek bakayım. Şu evin içine bir gireyim bakayım.
Yok çekemem.
Evden bakacağım.
Hiç karışmayın hocam. Yesinler birbirlerini.
Yesinler zaten göremiyorum ki. İşaret at da ben de sıkayım.
Watch out!
Önümüzdeki evdeler hocam. Orada karıştı ortalık. Çok vurdum. Basmayın hocam. Onlar gelsin.
Baba HS7 gitmedi, gördün mü bak. Kafaya geçirdim.
Hocam karın hasarı çok düşük ya.
Çok düşük ya. Yani şu var ya, o mermi yediği zaman geriye doğru bir takla atması <laughs> lazım adamın var ya. Yani o kadar da olmaz ya. Ve kafada seviye 2 kask vardı yanlış görmediysem.
Eskiden kar bayağı iyiydi. Nerf yedi çoktan beri.
Burada 6x gördüm. Şu 6x alırsam.
Var mı bir şeyler hocam?
6x alacağım ya. Hay ağzına tüküreyim. Alma alma. Ha.
Alamadınız herhalde hocam.
Aldım aldım. Ya atıyorum gidiyor. Holoyu moloyu alıyor. O adam ne oldu? Duruyor mu hala karşıda?
Duruyor duruyor.
O tek mi? Kaç kişiler onlar?
Bilmiyorum ki.
Benden yedikten sonra kafaya bir daha çıkartmadı hiç oradan. Yine tamam, baydı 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 bas.
En fazla iki.
Eren sende adamlar gözüküyor mu?
Yukarı üst katta.
Neredeler hocam?
Yukarı üst katta bir kişi o da.
Bomba attım.
Ben de attım.
Bombayı dön.
Bas bas. Neredesin?
Ben bastım adamı.
Adamlar burada. İkisi de burada. İkisi de burada. Biri şarjör, biri enerji basıyor.
Tek mi?
Biri enerji basıyor. Gir içeri gir. Sağda hemen sağda sağda hemen duvarın dibinde sağda. Süper.
Gidiyorum ben oraya doğru.
Dur oğlum dur, beraber gidelim dur.
Sağlı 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 oynayalım.
Düşman görüldü.
Şuradan oynayalım. Gelin hocam.
Geliyorum, atlamadım.
Şuradan bir durun.
Atlamadım <laughs> enerji gitmesin diye.
Hadi alanı bize verirse bekleriz. Yok. Gidelim.
Sana dedim alanı ver, hormona atacak.
En başından gidecektim böyle.
Sağlı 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 oynayalım hocam.
Tepeye alacaktım.
Aynen. Neyse bakalım.
Hop önümüzde çatışıyorlar.
Önümüzde mi?
Evet. Yani ben görmedim ama ses geldi.
Bana niye gelmiyor ses?
Şuradalar.
Watch out!
Bekle bekle bak, ben aramızda 100 metre var ha Hasan. Aramızda 100 metre var.
Adam açıkta. Vallahi açıkta. Vurayım mı?
Vur oğlum, açıktaysa vur. Neyi bekliyorsun? Baga girdi adam ya, gördün mü?
Hasan vurdum. Vuramadım bunu.
Yusuf Hoca vurdu. Oğlum adam nasıl kaçtı lan oraya?
Açıktasın açıktasın. Kalk oradan.
Dur dur.
Adam renderlanmıyor ki bende, renderlansa. Hasan sağına sağına orada kaç kişi var?
Evdeler hocam.
Bir kırmızı kıyafetli var. Başka kim var?
Yok yok, iki kişi gördüm ben.
Hocam iki kişi kaldı orada.
E tamam, 2-2 kaldık o zaman. Tamam. Şimdi gördüm.
Hocam alan onlarda 30 saniye var hocam, alana girin.
Vurdum bir tane. O aynen. Gelin arkamdan hocam.
Arkandayım arkandayım, sen devam et. Yetiştim sana.
Bunları bir kıstırırız burada.
Şu arabaların lastiğini alsaydık keşke ya şunların.
Oynamazlar da.
Body yedi bir tane.
Hocam alanlarda.
Tamam onlar çıkmaz. Çıkmaz hocam.
Biri de arka evde.
Gelin alana girin.
Biri şurada.
Marked a location.
Biri de arka evde.
Alana girin hocam.
Girdim girdim alana giriyorum daha doğrusu.
Düştü. Bas bas bas.
Nerede?
İlk evdeki düştü. İlk evdeki düştü.
Mükemmelsin dur.
Arkadaki evdeki var. İlk evdeki düştü. En baştaki evdeki düştü. Devam et.
Win geliyor.
Sol köşede. Evin sol köşesinde. Ağzına tüküreyim. Orada ne zaman düştü ya? Ne zaman geldi ya da?
Win.
Mükemmel.
Dostlar yine <laughs> güzel bir oyun oldu. En azından yine winle bitti. Bu sıralar bana tank dayanmıyor. Önüme çıkan tankların hepsini patlattık, havaya uçurduk. Eğlenceli bir oyun oldu. Sonu da güzel bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.